Nihat Bey merhaba. Şimdi biz daha öncesinde bu Seakeeper'ın ne olduğunu biliyoruz ama bizim takipçilerimiz Seakeeper'ın tam olarak ne olduğunu ve ne işe yaradığını bilmiyorlar.
Merhabalar. Evet. Evet.
Genellikle de biraz şey oluyor, komedi olayı oluyor. Yani bir cihaz takıyorsun, teknen nasıl senin dengede kalıyor? İşte bu cihazı takma, tekneni büyüt, teknen daha suda sabit kalır falan filan, bu tarz gibi şeyler söylüyorlar.
Evet.
Ya bu işin açıklamasını bize yapabilir misiniz? Seakeeper nedir? Neden tercih etmeliyiz?
Şöyle başlayabiliriz öncelikle. Hani Seakeeper genel hatlarıyla jiroskopik hareketle çalışan bir dengeleyici, dengeleme sistemidir.
Hı hı.
7 metreden 40 metreye kadar, hatta mega yatlara kadar çift dubleks ürün verdiğimiz zaman opsiyonları sunuyor bize. Dengeleme sağlayabiliyor. Çok çeşitli model versiyonları var. Bu dengelemeyi de açısal momentum hareketi üretiyor. İçerisinde bir rotor, hatta bir volan var. Yeni versiyonlarda asimetrik, öncekilerde simetrik bir volan yapısına sahipti. Elektriksel bir hareketle çalışıyor. Daha düşük güçte olan versiyonları 12-24, biraz daha tekne feet büyüdükçe aynı zamanda 220 volt gereksinim duyuyoruz.
Peki hangi boy teknelerde veya hangi ton teknelerde hangi modeli tercih etmeliyiz?
Kabaca bu şekilde.
Mesela
Tabii onda da hem katalog değerleri hem web sitesi üzerinden değerlere ulaşabilirler. Yani katalogda da zaten belirtiliyor. Şöyle gösterelim mi? Siz şey mi, ayrı mı detay alırsınız?
şu şekilde yine ben size göstereceğim arkadaşlar bunu.
Nasıl olacak? Hı hı. Atıyorum 7-9 metre aralığı için 23-30 fit bir tekneniz var. Burada belirleyici olan 3 unsur var. Bir teknenin boyu, ikincisi tonajı, üçüncüsü de gövde yapısı. Yani bu üç etmeni biz zaten belirlediğimiz zaman biz son kullanıcıdan şunu istiyoruz ya da tersaneden. Sizing form oluşturmamız için bizim birkaç gereksinimimiz oluyor. Onunla ilgili bir formumuz var. Bu bilgileri içeren ve bazı birkaç daha detay içeren GMT vesaire gibi.
Hı hı.
O değerlere göre teknenin dalga periyodu gibi. O değerlere göre biz size sanal ortamda bir mühendislik simülasyonu yapıyoruz ve uygun gelen versiyonu grafiksel bir hale dönüştürüp tersaneyle ya da son kullanıcıyla paylaşıp ona göre bir değer veriyoruz.
Peki bir şey soracağım. Diyelim ki teknenin alt tabanı buna uygun değil. Siz bu alt tabanı güçlendirerek mi koyuyorsunuz yoksa bu tekneye olmaz biz buna takamayız deyip çekiliyor musunuz?
Şu şekilde Güçlendirme yapılabilecek olan bir opsiyon varsa güçlendirme yapıyoruz ki çok büyük oranda buna müsaitliğimiz oluyor. Ama bazı teknelerde yer sıkıntısı oluyor. Yani planlama için, montaj için herhangi bir uygun yer bulunamıyor. O durumda müşteriye montaj, biz çünkü önden montaj keşfine geliyoruz. Çok büyük oranda yeri bulabilsek de nadiren de olsa bulamadığımız durumlar oluyor. Onunla ilgili müşteriye zaten bilgi veriliyor. Gövde yapısı da güçlendirilebiliyor, taban yapısı özellikle.
Anlıyorum. Şimdi burada birkaç tane ben Seakeeper görüyorum.
Evet.
Buradaki Seakeeper'lar kaç tona göre uyumlu? Mesela burada 4,5'luk yazan bir şey görüyorum. Bu mesela kaç ton?
4.5 versiyonu 18 tona kadar,
Yani 18 tonluk bir tekneyi bu dengede mi tutuyor?
18 tonluk tekneyi dengede tutuyor. Aynı zamanda da bu dengede tutma oranı genel olarak %85-90 civarlarına kadar geliyor. Bunu da pratikte şöyle açıklayabilirim. Atıyorum 10 dalganın 9'unu ilk seferde yakalıyor. Yani orada teknede bulunan hiçbir insan bunu hissetmiyor. Çok büyük bir konfor katıyor tekneye.
Peki şu aynı şey bunun içerisinde de mi var? Biz mi göremiyoruz?
Evet, burada normalde tabii bu sergi amaçlı. Fuarda.
Aynı şekilde bunun içerisinde gördüğümüz bu cihaz burada da var diyorsunuz.
Hı hı.
Ama biz göremiyoruz.
Hı hı.
Kapalı kutu. Çalışma prensibi de biraz sonra göstereceğiz nasıl olduğunu.
Evet. Yani
Bu kaç tonluk bir tekne için?
altta şurada da hani bilgileri paylaştık. Bu 24 tona kadar 44-52 fit arası için uygun geliyor.
Çok şaşırtıcı bir şey ya gerçekten. Yani şöyle bir cihazın tekneyi okyanusun ortasında veya işte ne bileyim dinlendiğiniz bir yerde dalgalardan koruyup sizi sanki zemindeymişsiniz gibi bir hissiyat yaratması.
Evet, tam olarak böyle söyledim. Yani teknede konforu bu kadar arttıran bir cihaz belki başka bir örneği, özellikle yani deniz tutması sorunu yaşayan, yaşamayan müşterilerimizin birçoğu da mesela özellikle hanımefendiler daha çok etkilenebiliyor bundan. Ama sahibi olduktan sonra beyler tarafından da şey yorumlarını alıyoruz. Ya bundan sonra Seakeeper olan bir tekneye binmem gibi.
Yani şimdi benim eşim de, ben de şimdi 920 bir tekne var. Eşim bile bana şunu söylüyor. Diyor ki ya bunu satalım, daha büyüğünü alalım. Tekne sallanmasın. Ya anlatamadım pek. Hani şimdi böyle bir cihazın bu tekneyi sanki zeminde yürüyormuşsunuz gibi sabitlemesi denizin ortasında varken diyorum hani tekneyi büyütmeyelim diyorum. İşte böyle videolar çekerek işte bilgisi olmayan bayan arkadaşlar da evli arkadaşlarımız eşleri de bunlarla <laughs> birlikte bilgilenecek.
Evet. Yani gerçekten konfor hissini çok arttırıyor. Yani koylarda bile ister istemez ufak bir rol hareketi sürekli tekne yapısı gereği yapması gereken bir şey.
Sürekli dolap kapakları açılıyor, kapanıyor.
Yani bunun çok fitle de alakası da yok. Bunun önüne geçiyor.
Peki bakım olayı nasıl?
Bakım olayı şöyle, ben zaten firmanın satış sonrası tarafındayım büyük oranda, servis tarafındayım. 500-2000 gibi saatlere göre gidiyor. Yıllık değil de saatlik bir bakım planlaması var Seakeeper'ın. Eğer çok uzun süre kullanılmadıysa ama yine o değerlendirmeyi ona göre yapıyoruz. Ama normalde kullanılan bir üründe yıllık değil saatlik var. İlk 500 bakımında 3 ayda bir içerisinde bir tutya var korozyona karşı. 3 ayda bir onu değiştirmesi gerekiyor. Tutya değişimi de çok rahat. Sadece bir civata, sök tak vesaire. Geri kalanlarda da bizim teknik ekibimiz var zaten çalıştığımız. İlk bakım 500 saatte.
Tamam.
500 saatte bir genel kontrol yapıyoruz. Zaten üründe firmanın amacı mekanik konstrüksiyonu en aza indirmek.
Hı hı.
Bundan dolayı da hani birçok hani mekanik bağlantı en aza indirgenmiş şekilde. O yüzden de bakım gereksinimi az. Elektronik olan kısımlarda da zaten bakım ihtiyaçlarını sürekli olarak haberleşen bir CAN bus sistemi var, alarm sistemiyle.
Hı hı.
Oradan da anlayabiliyoruz bir sorun çıktığı zaman. Onun dışında da rutin check etmemiz, kontrol etmemiz gereken kısımları biz 2000 saatte, 3000 saatte, biner saat sonrasında 500'den 2000'e dönüyor. Bu şekilde bakım planına göre ilerliyor.
Yani bir de bir şey daha soracağım. Şimdi kendi teknemden örnek vereceğim. 920 teknem var. Seakeeper 1 olur demiştin. Onda bir bakım olayı yok gibi bir şeydi. Hani çok uzun, daha uzun bir süreli bakım gerektirmeyen bir şeydi galiba.
Aslında bakım olayı var. Ama bir versiyonuyla beraber Seakeeper şöyle bir revizyona gitti. Bir detay bilgi paylaşayım o zaman.
Hı hı.
Hem de sizinle, izleyicinizle. Fren manifold sisteminin tasarımı değişti. O yüzden manifold tasarımı değiştiği için normalde bunlarda çok fazla hidrolik basınç kaybı yaşayabiliyorduk. O şimdi minimuma indirgendi. En azından basınçlandırma kısmı kalktı ortadan servis anlamında. Direkt olarak silindir ve manifold birlikte değişiyor. Ama bakım devam ediyor. Bakım var.
Peki bize bu Seakeeper'ın denizde nasıl işe yaradığını şurada gördüğümüz bir akvaryum var.
Daha aza indirgendi. Tabii.
Oradan gösterebilir miyiz?
Tabii ki. Burada ürünün basit bir demosu ve genel hani fikir sahibi olmak için bir
Prototip.
demonstrasyonu yapalım. Yani şu anda en basitinden bir dalga ortamı yaratabilirsek ufak da olsa. Ürünün devrini alması modele göre 25-40 dakika arasını buluyor. Tabii bu çok daha hızlı oldu. Devrini aldıktan sonra dengelemeyi ekran üzerinden aktifleştiriyoruz. Ve yani şu anda herhalde gözle görülür bir biçimde bıraktığım zaman bile şu an dalgada
Şu anda şöyle bakıyorsun. İçeride dalga var.
oynamamaya başladı.
Şöyle yandan göstereyim. Tekne nasıl stabil bir şekilde duruyor görün arkadaşlar.
Nihat Bey, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Valla bayağı bir işe yarayacak bu bilgiler izleyenler için.
Umarım yardımcı olabildiysem.
Yani Seakeeper'ın Türkiye'ye gelmiş olması ve kullanıcıların da bunu tercih etmesi gerekiyor bence.
Evet, yani giderek yaygınlaşıyor.
Artık
Ürünün ana pazarı Amerika'ydı ama şu an Türkiye'de de biz büyük tersanelerle bir işbirliği içerisindeyiz. Ya opsiyon ya sabit donanım.
Türkiye'de kullanılıyor yani bu, değil mi?
Evet, şu an bayağı montaj ve servis desteği düzenli olarak anlaşma aldığımız tersaneler var. Vermeye başladık. Son kullanıcı tarafında da daha küçük kitlerde çalışıyoruz genelde. Orada da talep olmaya başladı. Daha da artması dileğiyle.
Acun Ilıcalı'da var mı bu teknede?
Efendim?
Acun Ilıcalı'da var mı Seakeeper?
Var olduğuna dair bir söylenti aldık, öyle söyleyeyim. Ama kesin emin değilim bundan ama bir teknesinde sanırım varmış ama kesin bilgi değil tabii.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Ya bir şey daha gördüm şimdi giderken arkadaşlar. Böyle flap, Seakeeper flap yapmışlar. Bundaki amaç nedir?
Bu normal stabilizer tekne sabit konumdayken, bu tekne yol üzerindeyken, seyir halindeyken dengelemeyi,
Yani seyir halindeyken dalga varsa tekneyi stabil hale getiriyor tekrardan. Ondayken sadece dinlenme aşamasındayken bir de belli bir nata kadar galiba.
evet, yanaşmalarda falan da işe yarıyor. Ama 10 knot'tan sonra etkisi oldukça azalıyor. Bu ürün tam tersi. Hani bu seyir halinde sekme, vurma gibi hareketler olur. Onların çok büyük oranda indirgeyen bir cihaz.
Peki bu da teknenin boyutuna göre büyüklük küçüklük olarak mı takılıyor? Yoksa tek bir ebat mı var?
Bunda da belirleyici olanlar aslında aynı da sayılır. Gövde yapısı, bir de bunda kuyruk yapısı da önemli tabii uyumluluğu olması açısından. Teknenin feet'i ve tonajı.
Ona göre ölçüde olanlar geliyor.
Evet.
Mesela atıyorum 9 metreye bu, 20 metreye böyle bir tek şey cihaz.
Şuradan hatta seçenekleri gösterebiliriz.
Heh, işte bu.
450'den başlıyoruz. 525, 600. Yani 20'den 35 fite kadar olan tekneler için seçenekler var.
Seyir esnasında.
Şu an daha büyük versiyonları tanıtılmadı. Bu ürün de zaten yeni.
Bunların fiyatı ne kadar?
Bunların fiyatı 450 versiyonu 8000 dolar artı KDV'den başlıyor. 600 versiyonu tam emin değilim ama sanırım 17.000 dolar civarındaydı. Fiyatlandırma için montaj vesaire net bilgiyi ancak ulaşınca verebiliyoruz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim.